Bacım merhaba. Şimdi ben e, adım Abdülhakim Bilgili. E, ben şimdi Digital Türkiye abone olmak istiyorum da ben yalnızca bu seks kanallarını görmek istiyorum. Acaba kaç para bu?
Sadece e, elektrik yayınlarımız yalnız üyeliği tamamlandıktan sonra aktif hale.
Şimdi benim şimdi benim bir arkadaş da vardı bu porno kanalları. Orada ben gördüm ya geçen karılar soyunuyor falan böyle e, amını götünü açıyorlar. Onları görmek istiyorum ben. Kaç para bu? Ondan hemen ben üye olmak istiyorum şu anda. Çok.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Buyurun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Abdül, Abdülhakim Bilgili.
Abdülhakim Bey, e,
Ama benim çok acil
eğer bu şekilde eğer bu şekilde görüşeceksek görüşmeyi sonlandırabilir miyim?
çok acil ihtiyacım var bu porno kanallara. Bir an önce azmış durumda şu anda, dayanamıyorum daha fazla. Yani birkaç tane açık göt, amcık göğüs görmem lazım benim.
Abdülhamit Bey, eğer bu şekilde görüşmeye devam edeceksek